Yani dedi ya, insan bir çekirdeğe benzer, çekirdek. Nasıl diyordu? Nasıl ki o çekirdeğe kudretten manevi ve ehemmiyetli cihazat ve kaderden ince ve kıymetli program verilmiş. Niye? Ta ki toprak altında çalışıp ta o dar alemden çıkıp geniş olan hava alemine girip Halık'ından istidat lisanıyla bir ağaç olmasını isteyip. Değil mi yani? Çekirdeğin kemali nedir? Ağaçtır. Şimdi o çekirdeği canlı farz etsek, yani böceklere kendini kemirtse, şey yapsa tefessü edip çürüyüp gidecek yer altında yani. Ama böyle kendine mukayyet olup değil mi? Ha, Cenab-ı Hak bana bir ağaç olma kabiliyeti vermiş. Onu derc etmiş fıtratımda. Ona göre bu topraktan, sudan, havadan güzel istifade edip bir ağaç olayım. Misal olarak yani. O gibi şey yapsa bak ne olacak? O mükemmel bir ağaç olacak değil mi? Belki ebede kadar devam edecek. Onun çekirdekleri vasıtasıyla çekirdeği çekirdeği neslini kıyamete kadar öyle gidecek yani. Misal olarak. Bak insan da bunun gibi ha. Şimdi bak aynen öyle de burayı iyi dikkatli dinleyelim. Buyurun. İşte aynen onun gibi.
İşte aynen onun gibi insanın mahiyetine kudretten ehemmiyetli cihazat ve kaderden kıymetli programlar tevdi edilmiş.
Heh. Mahiyet. Ya. Kıymetli programlar. Evet.
Eğer insan şu dar alemi arzide, hayat-ı dünyeviye toprağı altında
Bak hayatı dünyevi üstad ne diyor? Toprak. Şimdi hepimiz hayatı dünyevi toprağı altında ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Sonra
o cihazat maneviyesini nefsin hevesatına sarf etse, bozulan çekirdek gibi bir cüz'i telezzüz için kısa bir ömürde, dar bir yerde ve sıkıntılı bir halde çürüyüp tefessü ederek mesuliyet-i maneviyeyi bedbaht ruhuna yüklenecek, şu dünyadan göçüp gidecektir.
sarf etse ya Allah Allah. Yani muazzam ebedi bir cenneti netice verecek o istidat ve kabiliyetlerini şu cüz-i fani dünyada sarf edip çürütüp gidiyor. Onun için ebedi bir cehenneme müstahak oluyor. Evet. Eğer